Değerli öğretmenlerim, kıymetli misafirler ve sevgili öğrenciler. Bu yıl evlerimizde kutladığımız 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama programımıza hoş geldiniz.
Programı arz edelim. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşmalar, şiirler, şarkılar ve kapanış.
Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ardından okulumuz öğrencilerinden Miraç ve Mustafa Demir kardeşlerden İstiklal Marşımızı dinleyeceğiz.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere müdüremiz Türkan Çankaya'yı dinliyoruz.
Dünün çocukları kıymetli velilerimiz ve öğretmenlerimiz. Bugünün çocukları ve geleceğimizin büyükleri sevgili yavrularımız. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. 23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve egemenliğimizi bütün dünyaya haykırdığımız gündür. Egemenlik milletindir diyen Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, aynı zamanda bugünü de çocuklara bayram olarak armağan etmiştir. Dünyada çocuk bayramı olan ve bunu bütün dünya çocuklarıyla da kutlayan tek ülkeyiz. Bugün 23 Nisan 2020. Aslında milletçe 100 yıl önce verdiğimiz kurtuluş mücadelesini kutladığımız bir gündür. Ki başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bütün milletimizle kahraman askerlerimizin sayesinde şehit vererek, gazi olarak kutsal bildiğimiz vatan toprağı, bayrağımız ve asla vazgeçemeyeceğimiz özgürlüğümüz için büyük bir mücadele verdik ve tarih yazdık. Kahramanlarımızın her birini minnet ve saygıyla anıyoruz. Türk milleti kadim geçmişi, kuvvetli milli birlik ve beraberlik bağlarıyla birbirine bağlıdır. Bu güç bugün de eksilmeden artarak devam etmektedir. Bugün bayramımızı alıştığımız törenlerle kutlayamasak da coşkumuz asla azalmadan başka tezahürlerle devam edecektir. İçinde bulunduğumuz bu olağanüstü günler, geçmişte verdiğimiz kurtuluş mücadelesini hatırlayınca yaşadığımız hiçbir zorluğun bizi yıkamayacağını, aslında daha da güçlendireceğini göstermektedir. Bugün ülkemizin güzel yürekli öğretmen ordusu da yine sizin için mücadele etmekte, sizler de öğretmenlerinizin sizden istediği ödev ve sorumlulukları yerine getirmektesiniz.
Bugün yine tören programımız var. Yine her yer bayraklarla, çiçeklerle süslendi. Şiirler, şarkılar ezberlendi. Çalışmalarınızı da görsellerle herkese ulaştırabiliyorsunuz. Çağımız teknoloji çağı ve eminim sizler çağın da üstüne çıkacaksınız. Sevgili yavrularımız, geçmişin çocukları bizler, istiklal ve istikbalimize sahip çıkmakta size iyi örnek olurken, sizlerin de gelecekte bayrağımıza ve vatanımıza, milletimize ve bütün kutsal değerlerimize sahip çıkacağınıza, küçüğünüze, büyüğünüze saygı duyup seveceğinize, mazlumlara da kucak açacağınıza eminiz. Şimdi tek göreviniz var: çok çalışmak. Zamanınızı boş geçirmeden iyi değerlendirmek, Türkiye'mizi en üst seviyeye getirmek. Asil Türk milletimizin güzel çocukları, bayramımız kutlu olsun. Güzel okulumuz Naciye Tınaztepe İlkokulu öğretmenlerimize, vefakar bütün personeline, bugün için emek veren herkese çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyoruz. Sağlığınıza dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bayramımız kutlu olsun.
Bize teşekkür ediyoruz. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Okulumuz öğrencilerinden Berk Birden bizler için hazırlamış olduğu 23 Nisan adlı şiirini dinliyoruz.
23 Nisan için çok güzel bir şiirim var. 23 Nisan bugün çocukların bayramı. Sonsuz olsun coşkumuz, özgürüz ve mutluyuz. Tüm dünya çocukları tutuşalım el ele, barış, sevgi ve dostluk çok büyüsün bizimle. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Şimdi de okulumuz öğrencilerinden Sacide Göl'ün kendi yazmış olduğu öyküyü dinleyeceğiz.
Güzel günler hayatımızda çok anlamlı bir o kadar da güzel günler olmuştur. Çocukluğumuzun en unutulmaz anlarını anlatırken bile çok heyecanla ve hasretle andığımız, bazen küçük hatalarımıza güldüğümüz günlerimiz vardır. En özel günlerimizden birisi de bayramlarımızdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olunca içimiz kıpır kıpır olur. Sokaklar süslü kıyafetlerle gezen çocuklarla dolar. Bizden daha heyecanlı anne babalarımız ve öğretmenlerimiz bizi izlemeye gelen ortaya ne çıkaracağımızı merak ederlerken biz de onların beklentilerini en iyi şekilde çıkarmaya gayret ediyorduk.
Günler öncesinden kıyafetlerimiz o gün için tertemiz hazırlanır, saçlar örülür, süslenerek ışıl ışıl okulumuza giderdik. Birinci sınıfımın 23 Nisan'ında aylar öncesinde Osman öğretmenimizle çalışmalara başlamıştık. Tabii ki bu çalışmalardan kimseye, özellikle anne ve babalarımıza bahsetmiyorduk. Danslar, şarkılar gibi çalışmalar nedeniyle günler daha yorucu geçiyordu. Ancak buna rağmen heyecanımız kat kat artıyordu. Derken zaman akıp gitmiş. O gün gelmişti. Büyük bir heyecanla gösteriler başladı. Aileler çocuklarını gururla izlemekten yerlerinde duramıyor, gözleri dolu dolu oluyordu. Sıra benim gösterime geldi. Heyecandan elim ayağım titriyor, yerimde duramıyordum. Bizim gösteri anons edildikten sonra sahneye çıkarak gösterimi yapmaya başladık. Herkes renklerle ilgili küçük şiirler okuyup nakaratını beraber söylüyorduk. Ben kırmızı renkle ilgili şiirimi okuduktan sonra al bayrağımı sahnede açtım. Alkışlar yükselip büyük bir coşku koptu. Bu güzel gün benim için hayatımda unutulmaz en büyük anlarından birisi oldu. Bu güzel günü böyle hatırlamak diğer günlerden farklı olduğunu anlamıştım. Bu yıl ne yazık ki virüs nedeniyle okula gidemeyişimiz bizi çok üzdü. Her seneden farklı bir 23 Nisan kutlaması olacak. Allah'a dua edip yine güzel günlerin gelmesini istiyorum. Teşekkür ederim.
Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Şimdi de okulumuz öğrencilerinden Irmak ve Berrak kardeşlerin bizler için hazırladığı El Ele Verelim şarkısını dinleyeceğiz.
El ele verelim tralalala, güneşe erelim tralalala, şarkılar söyleyelim, haydi çocuklar. El ele verelim tralalala, güneşe erelim tralalala, şarkılar söyleyelim, haydi çocuklar. Yıldızlar uyandı gülüşümüzden, çiçekler boyandı
Sevincimizden rengarenk bayram olsun 23 Nisan. El ele verince tralalala, güneşe erince tralalala, şarkılar söyleyince işte çocuklar. El ele verince tralalala, güneşe erince tralalala, şarkılar söyleyince işte çocuklar. Yıldızlar uyandı gülüşümüzden, çiçekler boyansınlar sevincimizden. Rengarenk bayram olsun 23 Nisan. Mutluluklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun. Okulumuz öğrencilerinden bizler için hazırladığı 23 Nisan şiirini dinleyeceğiz.
Çocuk Bayramı. Gelin çocuklar gelin. Bayramımız var bugün. 23 Nisan için kuralım şenliktir.
El ele tutuşarak şarkılar söyleyelim. Ellerimizde bayrak, sokak sokak gezelim.
Bugün çocuk bayramı, bizlere değer veren, kurulacak yarını bugündür müjdeleyen.
Çocuklarız yarının, büyük insanlarıyız. Üstünde bu vatanın hür mesut ve kaygısıyız. Daima yaşayacağız.
3 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı törenimiz burada sona ermiştir.
Tekrar okulumuzda ve sınıflarımızda sağlıkla kavuşmak ümidiyle hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.